Benim kızımlar. Şu evi topla.
Tamam toplayacağız, sakin ol.
Topla.
Sakin ol.
Beş saniye gelmez gelin.
Beş saniyede nasıl toplayayım? Bir sürü çamaşır var orada.
<laughs> Ölüyorum.
Onu toplamam bir saatimi bulur.
Öbür dünyaya gidiyorum ya Rabbi. Ya Rabbi sana geliyorum ya Rabbi. Kız git.
Ela zıplamaz mısın?
Git.
Ay dur tamam dur vurma.
Git. Git.
Tamam vurma.
Git gebertirim ha.
Ela.
Kız bu ne? Yürü. Yürü buradan. Yürü.
Dur.
Uza. Uza buradan. Uza buradan.
Tamam sakin ol sakin ol.
Uza buradan.
Bak toplayacağım işte.
Ben de evimi iki saatte topluyorum geliyorum buraya.
Ağzıma geliyordu o sopa az daha. Vallahi çok tehlikeli. Polis ararım bak, polis ararım.
Orada sen. Hadi arasana. Arasana.
Şu an arayamıyorum.
Ben de oğlumu ararım. Topla oraları.
Tamam topluyorum topluyorum.
Lan. Ya.
Rüzgar gel gel. Nereye gidiyorsun oğlum? Rüzgar gelir misin bir? Sana bir şey söyleyeceğim. Gel birazdan babaanne gelecek. Ah kapı çalıyor dur.
Aç kapıyı Jenny.
Dur kim gel? Açma açma evi toparlayalım. Ay evimizi toplamadık da ay.
Jenny. Ne, ne yapıyorsun sen Jenny?
Biz evi toplamadık. Rüzgar sakin ol.
Aa, ne yapıyorsun torun?
Şey bir dakika. Sen burada dur bir dakika, babaanne gelme. Ela sen de babaannenin yanında dur.
Ha, o yanına yürü kız.
İki dakika topluyoruz hemen. Rüzgar gel toplayalım gel, bizi dövecekler.
Gel buraya kızım gel gel.
Gel gel çabuk toplayalım bunları çabuk. Rüzgar yardım et bana, topla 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 görmesin. Vallahi dövecek bizi çabuk. Ay başka ne var ne var başka?
Bunlar papa papa.
Rüzgar topla oğlum topla. Hadi gel. Hey, Rüzgar. Babaanne evi gördü, evi çok dağınık. Bizi gebertecek.
Edepsizler.
Hey.
Çuuu. Çuuu. Sizin size bak hele.
Babaanne kusura bakma biraz ev dağınık bugün ama.
Ben torun. Lan sen buna ne yaptın çocuk vahşileşmiş.
Biz biz bugün biraz evi toplayamadık. Bizim evimiz birazcık da
Ya sen neden bu kadar pissin Jenny?
şey pardon. Rüzgar gel bu tarafı toplayalım gel. Tamam mı? Evi bugün daha toplayalım.
Kız gel buraya gel, bunlar yerseniz yiyin, yiyin isterseniz.
Çok dağınık. Ay Rüzgar.
Koş koş koş. Kızımla takip edin. Hadi git.
Rüzgar gelir misin oğlum? Ama gelmedin bak. Gelip görecekler bak her tarafımız çok dağınık. Eyvah bir sürü de çamaşır var yerde. <laughs> Öldürecek bizi şimdi. Şunları da bırakalım.
Gelin buranın haline gelin. Gelin bu pisliklere gelin.
Baba. Babaanne kusura bakma.
Allah'ım. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbi.
Babaanne kusura bakma biz bugün evi toplayamadık. Evimiz biraz dağınık.
Allah'ım. Kızım sen her gün böylesin evladım.
Rüzgar. Ela sen neden zıplıyorsun orada?
Gelin.
Şu sopayı alabilir miyim?
Ay gelin.
O sopayı alabilir miyim?
Kız git. <laughs> Gitsene.
Rüzgar bak ama rüzgara duracaksın.
Ağzının ortasına çarparım ha.
Arkada rüzgar var.
Bir tane çakarım ben.
Arkada rüzgar var.
Ben de pro.
Ela, Ela.
Kızım paralarını çalma çalma. Bunlar vahşidir vahşi saldırır.
Rüzgar. Oğlum burası bizim evimiz.
Saldırır vallahi.
Rüzgar dağıtma evi dövecek.
Kız kendi kızını niye dövüyorsun babaanne?
Ya sana ne benim kızımdan? Şu evi topla.
Tamam toplayacağız, sakin ol.
Topla.
Sakin ol.
Beş saniyen var gelin.
Beş saniyede nasıl topluyorum? Bir sürü çamaşır var orada.
<laughs> Ölüyorum.
Onu toplaman bir saatimi bulur.
Öbür dünyaya gidiyorum ya Rabbi. Ya Rabbi sana geliyorum ya Rabbi. Kız git.
Ela zıplamaz mısın?
Git.
Ay dur tamam dur vurma.
Git. Git.
Tamam vurma.
Git gebertirim ha. Kız bu ne? Yürü. Yürü buradan. Yürü.
Dur.
Uza. Uza buradan. Uza buradan.
Tamam sakin ol, sakin ol.
Uza buradan.
Bak toplayacağım işte hepsini toplayacağım.
Ben de evimi iki saatte topluyorum geliyorum buraya.
Bak ağzıma geliyordu o sopazla. Vallahi çok tehlikeli. Polis ararım bak, polis ararım.
Oradasın. Hadi arasana. Arasana.
Şu an arayamıyorum.
Ben de oğlumu ararım. Topla oraları.
Tamam topluyorum topluyorum.
Bak.
Sakin ol.
Ya burası temiz kızım, gel şuraya.
Ay.
Topla orayı. Topla.
Ay ne var orada? Orası daha temiz.
Ay Allah kırdım kırdım kırdım.
Burası.
Kırdım evi dağıtmayın.
Rüzgarın oyuncağı var yerde. Bir şey yok ki burada.
Abo. Abo. Allah'ım.
Babaanne gidiyor.
Kız çık oradan.
Gidiyor.
Çık oradan.
Vallahi gidiyor.
Çık oradan.
Gidiyor. Vallahi gidiyor.
Git oraya çekil.
O sopayı bana ver.
Git oraya. Git oraya.
Sopanı bana ver anlaşalım.
Kenara çekin. Kenara çekin.
Sopanı bana ver anlaşalım.
Bu ne? Sen benim oğlum paralarımı nereye yatırıyorsun? Bu ne?
Babaanne bir şey söyleyeceğim. Bak bak onlara dokunma lütfen rica ediyorum. Bak bir şey söyleyeceğim sana dur.
Aa!
Sakin ol bir kalk. Gel rüzgara vurdun. Sakin ol bir şey söyleyeceğim.
Gel.
Gel gel sakin ol.
Ya ne söyleyeceğim? Bunları da kaç sen?
Gel otur gel gel. Sakin ol gel. Gel.
Aa.
Gel canım gel. O sopayı bir ver. Rüzgar oğlum iyi misin?
Aa, başım dönüyor.
Aa Rüzgar bana saldırıyor.
Gelin. Başım dönüyor gelin.
Bak sakin ol işte diyorum sana.
Oğlum ara.
Tansiyonun çıktı bak. Aha, aha da gitti babaanne. Babaanne gitti bakayım. Kalk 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 iyisin iyisin. Babaanne iyisin kalk. Kalk kız. Babaanne kalk. Aa vallahi kendine geldi beni öldürecek. Ela sopayı bana ver, sopayı bana ver. Ela sopayı bana ver. Bak tehlikeli bir şey yaparsın. Te te tehlike. Aa vallahi geliyor. Ela ver, Ela ver. Ela geliyor, babaanne geliyor. Ela lütfen, Ela lütfen saklayalım sopayı saklayalım. Şuraya saklayalım.
Size sobam nerede?
Dolabın üstüne saklayalım. Ya sen tonton sahur musun? Sopayı ne yapacaksın babaanne? Hii, ah, Ela ne yapıyorsun? Babaanneyi öldürdün. Vallahi öldü. <laughs> Vallahi öldü. Bu sefer kesin gitti. Bu sefer kesin gitti. Vallahi ay şu dolabı kapatayım. İçindekiler dökülmesin. Vallahi evim. Ben bir sana bir şey söyleyeyim mi?
Ela! Kızım akıllı ol kızım!
Bak. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya Rabbim!
Benim evim bu kadar dağınık değildi. Sen yaptın. Şimdi sen toplayacaksın. Topla çabuk. Ben dağıtmadım.
Allah!
Benim evim bu kadar dağınık.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
<laughs> Öldü. Selasını okuyor. Bak. <laughs> Kalk kalk sana bir şey söyleyeceğim. Babaanne kalkar mısın?
Kız gülüyorum, gülüyorum, ölüyorum, ölüyorum, gülüyorum.
<laughs> Babaanne bir kalk. Sana bir şey söyleyeceğim. Babaanne benim evimi toplar mısın? <laughs> Bak babaanne evimi toplar mısın? Sen yap.
Allah!
Aa! <laughs> Lütfen rica ederim. Aa, çamaşırları.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Benim evimi siz dağıttınız, siz toplayacaksınız.
Şimdi ben sizi öldüreceğim. Vallahi öl terlik geliyor. Terlik geliyor bu sefer.
Aha da dolabım kırıldı.
Bu ne yapıyor?
Aa Ela ne yapıyorsun? Bak sakin ol. Tamam bak bir şey söyleyeceğim. Tamam sakin ol.
Gelin. Beni çileden çıkartma gelin.
Bir şey söyleyeceğim. Üstüme yığılma, ben seni taşıyamam.
Ay tövbe tövbe.
Sen çok ağırsın. Sen çok ağırsın, ben seni taşıyamam. Ela, Ela bir şey söyleyeceğim. Bak bak.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü.
Bak Ela ne yapıyorsun?
Ya benim kızım, sen benim kızımı çileden çıkardın.
Bak vallahi o sopa bana denk gelirse çok kötü olur.
Bak benim kızım böyle değildi. Çileden çıkardın benim kızımı.
Bir dakika, bir dakika. Bunlar çıkıyor mu? <laughs> Bir şey söyleyeceğim babaanne. Bak o sopa bana gelirse çok kötü olur. Ben sana bunu söyleyeyim baştan, tamam mı? Sopana dikkat.
Ay,
<laughs> Bak sen tuntun savur değilsin. Senin sopa ihtiyacın yok. Ver bana onu. Lütfen. Ver, senin çocuğun o da. Aynı sana benziyor. Ya sen ne yapıyorsun Allah aşkına manyak?
Gel buraya.
Rüzgar oğlum. Oğlum sen yapma bari. Bak burası bizim evimiz. Bebeğim mahvettin evi.
Gelin, su var mı?
Su mu? Ay mutfağa girme ne olur. Mutfak çok kötü. Öldürecek beni şimdi. Mutfağa girme.
Lan su yok mu?
Aa, biz bir haftadır kirletiyoruz.
Ölüyorum lan.
Bir dakika dur.
Gelin buraya gelin. En son gelin sen buraya. Hazır
Ela, Ela ben kaçıyorum. <laughs> Beni öldürecek. Kaç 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 kaç. Saklan saklan Ela saklan. Ela, Ela bizi öldürecek.
Allah.
Vallahi geliyor. Bayıldı. Düştü düştü. Bak hey oğlum olmasın.
Vallahi ölüyorum. Vallahi neydi benim?
Ver sopayı bana.
Oyarım seni.
Sopa. <laughs> Sopayı bana ver. Bir şey söyleyeceğim sana.
Yürü.
Sopayı bana ver şuraya.
Söyle.
Tamam. Ay, evimi mahvettiler. Ben gidiyorum evden.
Gelin sıra sende. Sıra sende.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum evden.
Seni oyacağım.
Ben gidiyorum evden.
Oyacağım seni kadın.
Tamam bak, bak ben evi terk ediyorum.
Dıbıdı.
Ben bu evi toplayamam, tamam mı?
Aa ben bu kalemleri yırtacağım.
Ela, Ela ben bu evi toplayamam. Çabuk toplar mısınız kardeşimle?
Ben bundan sonra ben seni, e, ben bundan sonra ben seni çocuğuna.
Lütfen, lütfen. Tamam. Sen, sen de benim çocuğumsun. O yüzden bana yardımcı olun. Tamam mı Ela? Koş. Ela odayı topla. Hadi benim aslan kızım. Sen yapabilirsin. Sana güveniyorum. Hadi benim aslan. Rüzgar, Rüzgar. Bağırma. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bak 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 bak. Bak.
Gelin buraya gel gelin.
Babaanne. Bir dakika babaanne. Çocuklarla bir şey konuşayım, sana vereceğim hemen. Be bekle bir dakika.
Hele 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 yavrum çocuğum evladım evladım.
Lütfen. Bak baba çocuklarla bir şey konuşacağım, tamam mı? Bir konuda anlaşmamız lazım. Ay <laughs> düşme üstüme. Bak ölürüm vallahi, üstüme düşersen ölürüm altında.
Benim benim yokum geliyor. Yatacak bir yer var mı?
Yemin ederim çok ağırsın bak. yüz elli kilo varsın sen.
Yatacak, yatacak bir yer var mı?
<laughs> Gıdı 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 gıdı.
Uykum geliyor.
Bak babaanne tamam.
Uykum geliyor uykum.
Gel sen biraz dinlen gel. Gel sana bir şey söyleyeceğim. Gel.
Ya.
Sakin sakin, duvarlara çarpma. Duvarlara çarpma. İlerle. Bak burada kaydırak bak. Acı kaydıraktan kay. Ama seni taşımaz, bu kırılır. Aslanım benim ya.
Gelin.
Bak azıcık sakinleş burada. Aha vallahi telefonuma vurdun. Telefonuma vurdun, telefonumu kırdın.
Sen o kamerayı pek kırarım kafana.
Telefonumu kırdın. Dur. Rüzgar, Rüzgar. Oğlum sen artık gitmem lazım.
Ben bunları yolmaz mıyım ana?
Ay çocukların ödünü kopardı.
Anam tek tek bunları yolmaz.
Ela hadi bay bay diyelim, babaanneye gidelim.
Hayır.
Bay bay. Babaanne gitmem lazım, tamam. Hadi arkadaşlara bir merhaba de. Bir de abone olsunlar kanala.
Arkadaşlar bu gelini partide öldüreceğim. Üç, iki, bir.
Tamam. <laughs> Rüzgar hayır olmaz.